Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Tabağınızda bakın kuş ağzında haberiniz var. Hemen hemen size geliyor canlarım. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bir ağaç var, bakın ağaçın görüyor musunuz? Ağacın kökü sağlam, bakın. Burası akrabalarınız mı neyiniz? Görüyor musunuz? Böyle uzun yolculuğunuz olabilir. Bakın şuradan şuraya gelince. Şurada da bir ziyaretiniz var arkadaşlar. Uzun yola gidebilirsiniz. Yani akraba kökenli diyeyim yani. Ay mutluluk gözyaşınız çıktı arkadaşlar. Güzel bayramlarınız olsun inşallah. Bakalım kahve fincanımızda neler çıkacak. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle bakınca bakın. Şurada da bakın sizin saçlarınız böyle kabarık arkadaşlar. Bakın başınızda saçlarınız kabarık, saçlarınızı örtmüşsünüz. Böyle toparlamaya çalışıyorsunuz. Rüzgarda mı uçuyor arkadaşlar? Böyle bir durum söz konusu. Diyebilirsiniz. Bizim ailede hepsi çok bakın başörtülü diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ortama katılabilirsiniz. Kalabalık yer burası. Köy yeri mi desem, aileniz mi desem arkadaşlar. Bakın şunları görüyor musunuz? Arkadaşlar iki kişi birbirine girmiş. Bakın iki kişi birbirine girmiş. Altında da anneniz mi ezili, iki kardeşiniz arasını bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın siz de şuradasınız arkadaşlar, bakın. Önün duruyorsunuz. Önünüze bakın düğeniz var. Düğeni görüyor musunuz? Üstü yüklü bir yere, çantalı, bavullu bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde de aynı. Siz aynı yolda bakın aynı boyutlu bir arkadaşınız bekliyor. O da çantalı, bavullu, görüyor musunuz? Gidiyorsunuz bakın birkaç gün mutluysunuz. Sonradan böyle üzüntü, kaygı, yani ailenizden mi birilerine üzülüyorsunuz arkadaşlar. Bir hastanız var arkadaşlar. İşte o hastaya mı üzülüyorsunuz? Sürekli oturuyor şurada. Arkadaşlar bakın eski aşklarınız canlanabilir. Yani bir gittiğiniz yerde görüyor musunuz? Yani uzun süredir seni yani gözümü önünde bulundurdum. Yani senden vazgeçmedim diyebilir. Bakın bu ağaç, bir koca ağacın altında bir buluşmanız var arkadaşlar. Eskiden gittiğiniz yerde bakın birini görebilirsiniz. Yani üzülüyorsunuz. Bakın bu uzun yolda gittiğiniz yerde görüyorsunuz bu insanı. Yani bu sizi unutmadığını, hala da sevdiğini, bakın karşılıklı sizin hisleriniz. Zaten bu şu anda böyle yapıyordur diyorsunuz. Karşı taraf ne iş yapıyor, ne ediyor, hisleriniz birbirinizi hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın uzun yollarınız var, görüyor musunuz? Yollar böyle değişik değişik bakın. Burası plaj olabilir. İnsanlar bakın cumhur cemaat oradalar arkadaşlar. Böyle bir yerlere katılabilirsiniz.
Bakın şunu görüyor musunuz? Sırt üstü yatmışsınız arkadaşlar. Sırt üstü yatmışsınız. Önünüzde, elinizde bir şeyler oynamaya çalışıyorsunuz. Tablet mi oynuyorsunuz? Bir yazı mı yazıyorsunuz? Görüyor musunuz? Ama sizi ezip geçmeye çalışan biri var arkadaşlar bakın. Bu bayan. Bu yatan erkek de olabilir, bayan da olabilir ama bu sizi ezip geçmeye, bu tarafa geçmeye çalışan bir bayan var bakın. Ama bunun arkasında da yine bir tane bu. Sizin iş yerinizden olabilir de üst katta, üstlerinizden biri olabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Önce kendimize dikkat edelim, sağlığımıza. Her şey yoluna girer arkadaşlar. Bakın şurada hamile kadını görüyor musunuz? Elinde de görüyorum. Görüyor musunuz? Bir hamile kadın eline de bebeğini almış. Arkadaşlar yeni doğum haberi alabilirsiniz. Çok güzel. Bakın şurada sizsiniz. Elinizde balon var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uçurum var. Bakın uçurumun kenarında da biri oturuyor bakın. Balonu alıp siz gidiyorsunuz. Uçurum kenarında biri var. Yani birini böyle çok böyle zor hayattan çekip almaya çalışıyorsunuz ama karşı taraf size güven vermiyor arkadaşlar. Yani siz istediğiniz gibi bakın. Siz istiyorsunuz hayatınıza alın bu insanı buradan alın, çekin, mutlu olun. Bakın iki tane kuşunuz var. Bakın tavus kuşunuz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani çekip alıp bakın burada kaplumbağa var. İstiyorsunuz benim ailem olsun. Belki bu gelin yabancı da olabilir arkadaşlar. Başka bir ülkeden mi getirmeye çalışıyorsunuz? Bakın çünkü mesafeli olarak çıkmış. Kaplumbağa var. Diyorsunuz evlenirsem, mutlu olursam. Ama karşı tarafta da öyle bir evlenip mutlu olmayı istiyor ama geçmişte bir yaşantıları var. Unutamıyor arkadaşlar. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bu ip kopacak arkadaşlar bakın. Bir ip kopacak ama ki bakın siz elinizde şöyle şu ipi tutuyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Bakın ip kopmasın diye. Ailenizi bir arada tutmaya çalışabilirsiniz. Bu sizin kaynana tarafsı, burası anne taraf bakın. İpin iki ucunda böyle tutuyorsunuz kopmasın diye. Ama karşı taraf anneniz de böyle birbirinizi anlamıyorsunuz. Karşı tarafta da aynı öyle bir durum söz konusu var. Arkadaşlar biz çok mutlu olabilirdik ama ailelerimiz araya giriyor diyebilirsiniz. Ya birbirinizi destekliyor olabilirsiniz. Bakın şurada da tavuğunuz var arkadaşlar. Ama tavuğu görüyor musunuz? Kuyruğunu yulmuşsunuz yani. Tavuk bakın tavuk kuyruğu yolunmuş. Yolunduğu yerde de oturuyor piyanino çalıyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraftaki bakın ince zayıf kız böyle sizin hayatınızda bakın ince zayıf saçları bellerine düşen. Siz boylu poslu birisiniz bakın.
Ama üzülerek söylüyorum, hep alttan alan siz olmuşsunuz arkadaşlar. Bu kız yani sürekli böyle üste çıkmaya çalışan, her gün kavga diyebilirsiniz. Kapıdan giriyorum, her gün kavga. Bakın belki evlendiniz. Evlendikten bu yana böyle gidiyor diyebilirsiniz. Bakın kaplumbağayı görüyor musunuz? Yuva kurdunuz, belki mutlu olamadınız. Bakın yol ayrımına girebilirsiniz. Üzülmeyin. Her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Bakın arkadan da çok zaman geçmeyecek. Görüyor musunuz? Biraz üzüntü yaşayabilirsiniz. Çünkü karşı taraf üzülecek gibi çıkıyor burada. Çünkü her gün kavgalı, her gün sözlü böyle tartışmalar var. Bakın. Görüyor musunuz? Aileniz de diyebilir. Ya sen boylu poslusun, bu kızı nasıl sevdin, nasıl da aldıydın? Zaten baştan karşıymış karşı taraf, böyle olarak çıkmış arkadaşlar. İzleyene niyetine kahve falı bakayım arkadaşlar. Uyumlu, uyumsuz çıkan fallar, yani uyduklarınızı kabul edin, uymadıkları evrene yollayın arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Ay. Gittiğiniz yerde arkadaşlar bakın birinden böyle ağız dalaşı yaşayabilirsiniz ama sonradan sözünüz sohbet, muhabbete dönüşebilir. Canlarım yer gibi bakın, yerde bir şeyler talaşabilirsiniz böyle deniz kenarı mı? Öyle ama sonradan bakın tatlıya bağlanıyor, muhabbete dönebilir arkadaşlar dostluğunuz. Çünkü karşı tarafta yeni yeni birini hayatından çıkarmış, streslerini atmaya çalışıyor. Orada oraya gitmiş, bakın görüyor musunuz? Yüklü, sırtında omuzları dolu, yani ne yaptığının farkında değil. Sarışın orta boylarda bir bayana danışabilirsiniz. Eğer erkekse de böyle olabilir, açık tenli olabilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sürde de bakın karınca sürüsü çıkmış arkadaşlar. Karınca sürüsü bu sene biraz <clears throat> çok da böyle çabalayacak gibi çıkıyorsunuz. Çok böyle <clears throat> yorgun, birazcık böyle zaman geçirebilirsiniz. Karınca sürüsü gibi ama sonradan yatırımınız var arkadaşlar. Diyebilirsiniz yıllar sonra iyi ki de şunu yapmışım. Görüyor musunuz? Şurada oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturuyorsunuz, kucağınızda da bir çocuk mu var arkadaşlar? Böyle birine destek olabilirsiniz. Belki kendi çocuğunuz var arkadaşlar. Şunlar görüyor musunuz? 3 tane yol var arkadaşlar. 3. Yani 3 tane yolunuz var. 3 yeri bakın ziyaretiniz var. Gelen giden var. Böyle bir kalabalık bir toplantı olabilir. Bir yerlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Uçak yolculuğunuz var. Bakın böyle bakınca arkadaşlar iki küs insan barışıyorsunuz arkadaşlar. Yani başta kavgayla başlıyor. Bakın adım karşı taraftan geliyor. Karşı taraf bencil biriymiş. Hayatında biri varmış, keşke olmasaydı diyorsunuz. Yani benden konuşurken ondan da devam etmiş. Çünkü siz konuşmadığınız zaman direkt evliliğe doğru gitmiş olabilir bu insan. Çünkü öbüründen uzun süredir konuştuğu çıkmış arkadaşlar.
Şu anda gelebilir. Her şeyi bitirip geliyor. Sıfırdan sizinle başlayacağım. Bir şans verir misin diyebilir arkadaşlar. Şans verip vermemek size kalmış. Bu zayıf, ince, uzun insan olarak çıkmış. Terazi burcu olabilir. Çok da yakışıklı, kır sakallı biri olarak çıkmış. Şans verip vermemek size kalmış arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Güzel bayramlarınız olsun inşallah.